Orta T V'den bize merhaba arkadaşlar. Yani sinirliyim ya. Yani hemen de maçı anlatıyorum. Sonra iki ya da bir sıfır öndeydik. Tam Fenerbahçe kazanacak dedim. Ama ikinci yarıda Enner Valencia tane penaltı kaçırdı. Şimdi on kişi kalmasına rağmen rakip kazandı. Ben dedim mi? Oğlum sen nasıl bir takımsın lan? Sen nasıl bir takımsın lan? Sen nasıl bir takımsın arkadaşım? Hani şampiyon olacaktın? Hani şampiyon olacaktın arkadaşım? Hani en büyük Fener'di? Sen nasıl bir takımsın? Hani Enner Valencia gol kralı oluyordu? Ne oldu Fenerbahçe? Kazanamadın. Kazanamadın Fenerbahçe. Sen nasıl bir takımsın? Sen nasıl bir takımsın? İlk yarı bir sıfır galibiyetle kapattık. İkinci yarıda Enner Valencia yine penaltının başındaydı ve olmadı. Ee, maalesef ki dört ikide kazandık. Yani şey aman kaybettik. Yani söyleyeceklerim bir şey yok yani. Söyleyeceklerim bir şey yok. Enner Valencia o penaltıyı kaçırmasaydı biz çoktan altıyı bulduk. Yazık değil mi bize? Yazık değil mi? Fenerbahçe'de. Bu yogaya yazık. Bu almaya yazık ha. Bu almaya yazık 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 ya. Yazık. Ağlamak istiyorum artık ya. Ağlamak istiyorum artık ya. Hani koyuyordun? Hani koyuyordun?
Olamayacağız. Olamayacağız. Şampiyon diye bir şey kalmadı. Arkadaşlar. Boş yere hayal kuruyoruz. Boş yere hayal kuruyoruz. Ne şampiyonluk kaldı ne başka bir şey. Şampiyon artık unuttuk. Anladın mı? Yani gidersek Türkiye Kupası'na doğru gideriz. O kadar. Vallahi bilmiyorum. Fenerbahçe'nin durumuna baksana. Nasıl üzülmeyeyim? Nasıl üzülmeyeyim Ziyan? Nasıl üzülmeyeyim Ziyan abi? Ziya abi. Kaybettik, kaybettik, kaybettik. Yani bir sıfır öndeyiz. Enner Valencia o ikinci penaltıyı kaçırmasaydı goldü ya. Goldü, goldü. Çocuk bir şey yok. Yazık. Bu takıma da yazık. Jesus'a da yazık. Kabul et. Birinci penaltı haksız yereydi. Haklı veya da haksız. Jesus yönetmedi diye biliyorum. Yardımcısı yönetti. Yardımcısı yönetti. Ama fark ettiyseniz kulaklıkta Jesus'la konuşuyordu. Fark ettiyseniz. Yani benden bu kadar arkadaşlar. Benden bu kadar. Yani benden bu kadar arkadaşlar. Yani kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve sonraki videoda görüşürüz. O da biliyorum bence timimde yardım et, etti. Yardım etti. Evet, yardım etti de Valencia çıkartması lazımdı. Yanlış değişiklikler yapıldı. Yanlış, yanlış, yanlış. Yani yanlış. Hani Jesus gelmişti? Hani şampiyondu? Neyse kaybettik. Kaybetmekte kaybetmekte var. Kazanmak boş ver. Kazanmakta boş ver. Hadi bakalım. Sizi çok ve çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Pazartesi günkü canlı yayınımı bekleyin.